Merhaba Ay Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Bu burcu Nisan ayını astrolojik olarak değerlendirmek üzere çekiyorum. Nisan ayı oldukça hareketli bir ay. Özellikle de sizin için oldukça önemli bir ay. Çünkü altı Nisan'da Jüpiter Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na, yani sizin birinci evinize geçiyor. Jüpiter transiti bir burçta bir yıl sürer. Dolayısıyla Nisan ayında etkilerini hemen hissetmeyebilirsiniz. Bütün bir yıla yayılacak. iki bin yirmi iki Nisan'ına kadar devam edecek bir etkiden bahsediyoruz. Birinci bütün haritayı etkileyen bir evdir. Dolayısıyla birinci eve Jüpiter'in gelmesi, şansın ve bereketin gelmesi bütün haritanızı pozitif yönde etkileyecektir mutlaka. Diğer taraftan birinci ev bedenimizi temsil eder, Jüpiter de genişlemeyi temsil eder. Dolayısıyla birinci evden Jüpiter geçişi, transiti genellikle e, özellikle yükselen kovaların e, kilo almasına sebep olacaktır çoğunlukla. O yüzden lütfen dikkat edin. E, ne yesem yarıyor, su içsem yarıyor, işte her zamanki kadar besleniyorum ama kilo alıyorum diyeceğiniz günler olabilir. Bu sene Nisan'dan itibaren, altı Nisan'dan itibaren diyetinize, beslenmenize dikkat etmenizi tavsiye ederim. on Nisan'da Venüs burç değiştiriyor. Sizin üçüncü evinize geliyor ve aslında Nisan ayının asıl gündemini bu transitle belirliyor. Üçüncü ev konularıyla ilgili bir şifalanma, bir keyif söz konusu. Kardeşlerle, yakın arkadaşlarla, kısa seyahatlerle, hobilerle ilgili bir güzellik söz konusu. Bunlarla ilgili keyifli durumlar söz konusu. Ve hemen on dört Nisan'da da dört gün sonra yani bir yeni ay var Koç'ta. Üçüncü evinizde yine. Dedim ya, Nisan ayının gündemini üçüncü ev konuları oluşturuyor sizin için sevgili yükselen kovalar ve ay burcu kovalar. Ee, yeni bir hobi edinebilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili, yakın arkadaşlarınızla ilgili e, yeni bir gündem ortaya çıkabilir. Güzel bir gündem. Venüs şifalandırmıştı çünkü bu alanı şifalandırmaya da devam edecek. E, hobilerinizle ilgili e, yeni bir hobi elde edinebilir. Kısa seyahatlere çıkabilirsiniz. Yeni bir seyahat organize edebilirsiniz ama kısa seyahatlerden bahsediyoruz.
Hemen arkasında on sekizinde Merkür de buraya geliyor ve üçüncü evi e, iyice vurguluyor. Merkür transiti de buraya gelerek bütün iletişiminiz, ilginiz, algınız üçüncü ev konularına dönebilir bu dönem içerisinde. on sekiz Nisan ve bunu takip eden haftalar boyunca e, kardeşlerinizle, yakın arkadaşlarınızla iletişiminiz artabilir, kısa seyahatleriniz artabilir, hobileriniz <laughs> artabilir. Bütün bunlar olurken on dört Nisan'da Mars'ta durmuyor. Mars'ta İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler'de sizin beşinci evinize, beşinci evinize yerleşmiş vaziyette. beşinci ev konularıyla ilgili bir hareket, ani gelişme söz konusu. Mars bulunduğu eve hareket enerjisi verir. beşinci ev konularıyla ilgili, yani aşk hayatınız, çocuklar ve size keyif veren her şey beşinci ev konu. Burada ani bir gelişme söz konusu, ani bir e, olay söz konusu ve hareket söz konusu. E, aşk hayatınızda çocuklarınızla ilgili ya da yaratıcılığınızla ilgili e, ani değişimler söz konusu olabilir on dört Nisan'dan itibaren. Bu hareketli ayın sonunda yirmi yedi Nisan'da bir dolunay, dolunay var. Terazi dolunayı. Terazi dolunayı da tam e, üçüncü evin karşısında dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor. üçüncü evinizde gündem çok yoğun. dokuzuncu ev konularıyla ilgili bir kapanışınız var. Uluslararası işlerle uğraşıyorsanız bunlarla ilgili bir kapanış olabilir. Uzun seyahatlere çıkıyorsanız bunlarla ilgili bir kapanış olabilir. Ee, eğitim alıyorduysanız, mesleki bir eğitim alıyorsanız bununla ilgili bir kapanış olabilir. Ya da hukuksal, inanç sistemiyle ilgili bir konuda gündeminizden çıkıyor olabilir yirmi yedi Nisan'da. Şimdi dolunayların etkileri genellikle on beş yirmi günlük etkilerdir. Fakat bu dolunay Satürn ve Jüpiter etkisi altında gerçekleşiyor. O yüzden gündeminizden çıkan her ne ise konu olarak bu kalıcı olarak gündeminizden çıkıyor. Bir daha uzun süre hayatınıza girmeyecek ya da belki hiç girmeyecek. E, tamamen gündeminizden çıkacak bir konu olacak. yirmi yedi Nisan'da gerçekleşecek dolunayın etkisiyle hayatınızdan çıkacak olay.
Nisan ayı astrolojik yorumları buraya kadar. Mayıs ayında görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz ve sitemi, YouTube kanalımı takip ederseniz beni desteklemiş olursunuz. Görüşmek üzere.